Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Tabii ki yeni bir konumuz var. Yeni konumuz da yine PowerPoint ile ilgili bu sefer. Birkaç tane videom var bu konuyla ilgili. Daha da videolar yapacağım. Çünkü PowerPoint kullanmak aslında bir deniz derya arkadaşlar. Yani bir Photoshop kullanmak gibi kullananlarınız varsa PowerPoint'te birçok şey yapabiliyorsunuz ve ben de burada bu videoda size bunlardan 5 tanesini göstermek istiyorum ki sunumlarınızda kullanabilirsiniz. Her sunum biliyorsunuz farklıdır. Bunları öğrenin. Kullanacağınız zamanlar geleceği zaman en azından nerede olduğunu bilin. Mesela Metin Aytekin'in videosunda bunu bileceksiniz. Kullanmak istediğiniz zaman belki 2 sene sonra gelecek. Beni bildiğiniz için aratıp bulup bu videoyu izleyebilirsiniz ve uygulayabilirsiniz. Ama videoyu tamamen baştan sona izlemeden aklınızda kalmasının imkanı yok. Onun için baştan sona videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Evet, 5 tane size önemli ipucu göstereceğim PowerPoint ile ilgili. Gelin isterseniz vakit kaybetmeden bilgisayarıma geçip PowerPoint üzerinde açıklamaları yapayım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden hemen başlıyorum. İlk olarak otomatik hizalamayı size göstereceğim ki bu PowerPoint sunumlarınızı gerçekten güzel gösterecek. Bakın şöyle yapayım. Şu şekilde çalışma ortamını açayım PowerPoint'in. Örneğin bir slide yaptınız. Başlığımız var. Bir resim koymuşuz. Bakın şuraya da gördüğünüz gibi şekiller koymuşum ama hizalı değil. Ama bunlar hizalı olsa çok daha güzel görünecek. Peki nasıl hizalayabiliriz? Arkadaşlar bakın şunu seçmeniz yeterli. Seçtikten sonra burada Shape Format kısmının altında Align denen kısım var. Bakın görüyor musunuz? Sağ üstte Align'e bastığınız zaman burada farklı şekilde hizalayabilirsiniz. Yani sola hizalayabilirsiniz, merkeze hizalayabilirsiniz ya da sağa, yukarıya, ortaya veya aşağıya şekilde horizontal olarak ve vertikal olarak hizalama çeşitleri bulunuyor. Bunları deneme yanılma yöntemiyle lütfen siz kendiniz bakın. Mesela sola dediğim zaman şu şekilde hizaladı. Ama ben topların da aynı zamanda hizalanmasını istiyorum. O zaman Center'a basıyorum. Bakın Center'a bastım. Toplar da hizalandı. Çok güzel oldu. Ama bakın yazılar da çok hizalı değil. O zaman yazıları da seçelim. Yine aynı şekilde Align'a basıyoruz. Left'e basayım. Bakın çok güzel bir şekilde hizalandı. Tam ekran yaparsam daha iyi göreceksiniz. Şu anda hizalanmış şekilde çok daha güzel. Peki hizalanmadan ki ile karşılaştıralım. Hizalanmamış haliyle bakın sağ taraftaki tabii ki çok daha güzel ve düzenli duruyor. Dolayısıyla siz de kendi yaptığınız PowerPoint sunumlarında lütfen hizalamalara dikkat edin. Ne kadar düzenli olursa o kadar efektif olacaktır arkadaşlar. Yine Başka bir özelliği de göstermek istiyorum sizlere. Fontları değiştirme. Ama fontları değiştirirken bakın yine aynı şekilde ben buraya geleyim. Mesela fontlar var. Farklı farklı fontlar görüyorsunuz. Yani siz slaytları hazırlarken de dikkat etmemiş olabilirsiniz ve farklı farklı fontları kullanmış olabilirsiniz. Veya arkadaşınızdan veya hocanızdan slaytlar aldınız ve kendi slaytınıza eklediniz. Farklı tipte yazı tipleri gelebilir. Bunları aynı font tipinde kullanmanız gerekiyor. Bir slaytta, bir sunumda fontlarınızı lütfen farklı farklı fontlar kullanarak insanları yormayın. Bir tane veya iki tane font tipini seçin ve onları kullanın. Ve bu font tipleri daha önce de söylediğim gibi papuçsuz diyoruz ya, düz. Bunlara sans serif diyoruz. Sans serif fontlar olmalı. Böyle papuçlu mesela bunlar değil. Bunlar sans serif değil. Sans serifler papuçsuz diyorum ben. Papuçlu olanlar okuması çok çok zor oluyor. Aşağıdakileri görüyorsunuz. Okuması ne kadar zor. Peki biz bu fontları nasıl değiştireceğim? Benim birçok slaytım var mesela burada gördüğünüz gibi sol taraftan ve bunların farklı farklı fontlar var. Ama ben hepsini aynı anda değiştirmek istiyorum. Bunun için kolay bir yöntem var. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın yukarıda Edit'e bastığınız zaman Find kısmı var. Find'ın altında Replace var ama Replace'in hemen altında Replace Font dediğimiz fontların yerini değiştir kısmı var. Ona tıklıyoruz. Ona tıkladığımız zaman bizim şu anki slaytımızdaki olan fontlar bakın bunlar. Ama ben değiştirmek istiyorum mesela. Arial kalsın ama şunu değiştireyim. Mesela bunu da Arial yapayım. Hepsi Arial olsun. Replace diyorum. Bakın aşağıdakiler değişti. Arial olacak. Şimdi diğerlerini de değiştireyim. Calibri olsun. Calibri de Arial olsun. Yani buradakilerin hepsini mesela ben Arial yapmak istiyorum. Tek tek basıp fontları değiştirirseniz bütün fontlar, yani bu slaytınızda, sunumunuzda bulunan diğer fontlar da dahil olmak üzere değişecektir. Evet. Hepsini Arial yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta şu Arial Black olan kısım bile Arial yaparsak, evet şu anda değişti. Bunlar da gördüğünüz gibi close diyeyim. Bunlar da Arial. Evet, bu şekilde bütün slaytlardaki fontlar değişti arkadaşlar, onu söyleyeyim. Gerçi bu sunumda farklı fontlar kullanmıştım ama ben hiç önemli değil. Fontları da bu şekilde hızlı bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Diğer bir üzerinde durmak istediğim ve sizin için yararlı olacağını düşündüğüm özellik ise resimleri çoğaltma. Gelin bunu da göstereyim.
Şimdi bir resmimiz var. Geçenki videodan hatırlarsanız bir ağaç resmimiz vardı. Evet arkadaşlar, burada da mesajımı veriyorum zaten. Şimdi bu ağacı bizim çoğaltmamız lazım. Bu ağaç olabilir, logo olabilir, başka şeyler olabilir arkadaşlar. Bunu çoğaltmanın birçok yolu var. Copy paste yapabilirsiniz çok rahatlıkla. Bakın birçok ağaç oldu yani. Bu ondan sonra bunları böyle kenara kendiniz manuel olarak koyabilirsiniz. Bu birinci yöntem ve en çok kullandığımız yöntem bu. Evet arkadaşlar, size daha basit bir yöntem göstereceğim ve daha kolay. Bakın bir tanesini tıklıyoruz ve Ctrl D, eğer Mac kullanıyorsanız Command D'ye bastığınız zaman bunu alın yanına koyun şu şekilde. Ondan sonra devamlı Ctrl D ya da Command D'ye basın. Yan yana koyacaktır ve aralarındaki mesafe de aynı olacaktır ve çok düzenli, güzel kopyalama sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Bunun farklı yöntemleri de var. Mesela bir tanesine bastınız diyelim. Mesela Ctrl Shift ile basıp mouse'la şöyle kenarıya da alabilirsiniz arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Pardon, ilk önce şunları bir sileyim. Evet arkadaşlar, ağaca bastım. Ağaca bastıktan sonra Shift ile Ctrl'e basıp mouse'u üzerine getirip şöyle alabilirim. Bakın bu şekilde de çoğaltmanız mümkün arkadaşlar. Bu da hızlı bir resim ya da figür çoğaltma tekniği. Dördüncü olarak sizlere bölümler oluşturmayı göstereceğim arkadaşlar. Evet, gelin göstereyim onu da hemen isterseniz. Bakın benim burada zaten bölümlerim var. Gördüğünüz gibi birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye almışım. Ama mesela bakın burada ikinci bölüm yok. Size ikinci bölüm nasıl açılır onu göstererek hem bölüm nasıl açılır onu göstereyim. Bakın burası ikinci bölüm ve ben sizin mesela görmenizi istemiyorum diyelim. Tamam, şuraya tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra yukarıda section var. Add section kısmı var. Buraya isim de yazabilirsiniz. Mesela ikinci ya da şöyle yazayım. Aynı diğeri gibi olsun. İkinci bölüm. Bakın burası ikinci bölüm olarak kaldı. Bu isimleri siz vereceksiniz arkadaşlar. Bakın burada üçüncü bölüm var. Buraya dördüncü bölümü ekleyebilirim çok rahatlıkla. Yine aynı şekilde yukarıda Add section kısmından buraya dördüncü bölüm olarak ekleyebilirim. Bir de 5. bölümü ekleyeyim arkadaşlar sizin için. Evet. Şimdi bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Öncelikle yine farklı kişilerle aynı anda sunum yapacaksanız sunumlarınızı bölmenizi yarar. Diğer kısımda da eğer mesela bir sunumda giriş, gelişme, sonuç kısımları varsa bunları mesela bakın eski slaytlarım varmış. Onları buraya koymuşum hepsini. Dolayısıyla size anlatırken mesela göstermek istemiyorum. Sadece ben şu anda ne görmek istiyorsunuz?
Dördüncü bölümü göstermek istiyorum diyeyim. Dördüncü bölüme sadece basıyorum. Diğer slaytları siz görmemiş oluyorsunuz böylelikle. Aynı zamanda mesela burada sonuçlara yaptınız. Fakat bu sonuçları ben daha önce vermek istiyorum slaytımda diyelim. Sadece bunu alıp taşımanız yeterli. Bakın taşıyıp buraya koymanız dördüncü bölümü birinci bölümün hemen altına aldı. Mouse'la tıklamanız ve bunu taşımanız yeterli. Eski yerine koydum. Ve kaç tane slide olduğunu da gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu sections dediğimiz bölümleri oluşturmada çok önemli. Ha bu arada bölümleri oluştururken mesela ben dördüncü bölümü anlatıyorum şu anda ama mesela bana odaklanmanızı istiyorum ve tamamen ekranı kaybetmek istiyorum. Sadece yapacağınız şey, eğer siyah ekran istiyorsanız B tuşuna basmak. Bu şekilde kararır. Tekrar B'ye bastığınız zaman gelir. Eğer beyaz ekran istiyorsanız W tuşuna basmanız yeterli. Tamamen ekran yok olacak ve izleyiciler size odaklanacaktır. Evet, şimdi 5. bölüme geliyorum. 5. bölümde bakın buradaydı. 5. bölümde bakalım neler varmış. Evet. Farklı pointer kullanmak. Arkadaşlar biz çalışmalarımızda farklı pointerlar kullanırız. Şimdi farklı pointerlar kullanmanın da avantajları vardır. Mesela bir şey anlatıyorsunuz şu şekilde. Şimdi pointer kullanacağım. Normalde Ctrl I yapabilirsiniz. Bakın bu default dediğimiz kendi pointer'ı bir ok işaretinde. Evet, Mac kullanıyorsanız yalnız farklı olacaktır. Mac'te Command kullanacaksınız. PC'de ise Control kullanacaksınız. Şimdi mesela örnek veriyorum. Mesela Command P'ye basacağım ben. Siz Ctrl P'ye basabilirsiniz. Kalem şeklinde geldi ve ben bir şey anlatırken mesela evet gördüğünüz gibi burada bir başlık var diyorum. Kolajen bir çok önemli diyorum. Bu şekilde anlatırken çok daha efektif oluyor. Ha bazen lazer pointer'la da şurayı göstermek istiyorum diyelim mesela. Hemen Ctrl ya da Command L'ye basıyorum. Bakın lazer pointer haline getirdi. Bu daha efektif ve lazer pointer'ın rengini de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ya bakın burada Pointer Options var ya. Pointer Options'ta lazer color'ı mesela burada mavi yapabilirim ki şu renklerden farklı olsun. Daha rahat görünmesi açısından. Çünkü fotoğrafın içerisinde hem yeşil hem de kırmızı var. Bu şekilde mavi çok daha rahat görünür gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar sizler de pointer'ınızı değiştirerek çok daha etkili sunum yapabilirsiniz. Escape'e bastığım zaman tekrar eski haline gelecektir arkadaşlar. Bunlar küçük tiyolardır ama bu tiyoları ne kadar çok kullanırsanız, ne kadar çok kullanmayı öğrenirseniz o kadar etkili Sunumlar elde edersiniz. Onun için videoları, benim videolarımı özellikle baştan sona kadar dinleyin. Şu anda belki de kullanmayacaksınız bunu. Şu anda bu pointer işinize yaramayacak. Ama en azından böyle bir şey olduğunu bileceksiniz ve bir sorununuz olduğunda veya ileride kullanmak istediğiniz zaman ha Metin Aytekin bunu açıklamış deyip videolarımın arasından bulup nasıl olduğunu rahatlıkla bakabilirsiniz. Bu pointer belki çoğunuzun bildiği bir şey ama bunun gibi birçok özellikten bahsediyorum ve bahsedeceğim. Umarım yararlı olacaktır.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu 5 önemli nokta bence çok önemli. Bunun gibi birçok var arkadaşlar. Ben yeri geldiği zaman ara sıra bunlardan bahsedeceğim. Ama sizin öne almasını istediğiniz şeyler varsa, hocam şu PowerPoint'te şunu gördüm, bu nasıl yapılıyor derseniz lütfen onları yazın. Onları da öne alarak yapmaya çalışayım arkadaşlar. PowerPoint'i ben işin açıkçası çok seviyorum. Çok severek kullanıyorum. Neredeyse kullanmadığım hiçbir menüsü yoktur diyebilirim. Excel ve aynı zamanda Photoshop da öyle. Bunlara özel bir hobi olarak düşünün. Yani hobi olarak bakıyorum ki etkili sunum eğitimlerine gelen arkadaşlarımız bilirler. Orada da PowerPoint kullanımının inceliklerini gösteriyorum. Sunum sadece PowerPoint'la yapılmaz biliyorsunuz. Prezi var, Keynote var. Bunun gibi sunum yapan başka programlar da var. Ama en çok kullandığımız PowerPoint'tur arkadaşlar. Onun için ben de bunun üzerinde durmak istiyorum. Sizin de yorumlarınız ve sorularınız olursa lütfen yorum olarak yazın. Onlara da cevap vermeye çalışayım. Katkılarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.